Herkese merhaba arkadaşlar, günün ikinci Brawl Stars bölümünde bugün sizlerle beraber Gale'la abi Nani birleşseydi neler olur göreceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar bu bölümde sizlerle beraber yeni skinleri de birleştirecek abi Brawl Fusion. Bu arada Brawl Fusion'ın da YouTube kanalının linkini videonun açıklama arkasına koyacağım arkadaşlar. Daha fazlasını ondan izleyebilirsiniz. İnanılmaz güzel, merak ettirecek ve sizlere bol bol soru soracağım bir bölüm olacağını düşünüyorum. Bu videoya en az on bin like atıp hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve akşam saat dokuzdaki Facebook'taki yayına gelmeyi unutmayın değil mi? Hemen videoya geçelim. Evet abi, bölüm başlıyor. Siyah tavşan Penny ve Cadı Shelly. Cadı Shelly benim alamadığım içimde kalan kostümlerden bir ikisi birleşiyor ve ortaya ne çıktı abi? Penny diye bir kostüm çıktı arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Bu arada en beğendiğiniz kostümü, yani değişimi ve sizce ismi böyle daha mı güzeldi yoksa size göre daha farklı bir isim koyulabilir miydi? Yorumlar kısmına mutlaka yazın ki arkadaşlar. Ben de teker teker hepsini okuyayım. Gerçekten çok orijinal yorumlar görüyorum yorumlar kısmında bununla alakalı, bu bölümlerle alakalı. Bu arada bu e, videonun ikinci bölümü abi bu. Bir bölüm daha çekmiştim, bu da ikinci bölümü abi bunun. Bakalım, umarım güzel olacak yine. Gale artı Nani eşittir Gani demişler <laughs> arkadaşlar. Gani. Bakalım Gale'la Nani birleşiyor, ortaya nasıl bir şey çıkacak? En merak ettiğim şeylerden biri buydu. Ve ortaya arkadaşlar Gani yo Nale diye bir şey çıkmış. Bir dakika, bunu incelemek istiyorum hocam. Nale. Gani mi daha güzel yoksa sizce Nale mi daha güzel abi? Ya bence pek yaratıcı bir isim değil. Bence siz burada çok daha yaratıcı bir isim koyarsınız abi. Yorumlar kısmına mutlaka hepsini bakacağım dediğim gibi. Çok yaratıcı bir isim sizlerden geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu serinin ikinci bölümüne özel güzel bir like atın ki arkadaşlar devamı gelsin. Çok eğlenceli oluyor bence. Nale mistik demiş abi, yani gizemli olması lazım. Ee, ve arkadaşlar tip de bu şekilde. Yani ne bileyim abi, ilginç bir karakter ortaya çıkmış göründüğü üzere. Yani değişik arkadaşlar, bilmiyorum fikirleriniz neler, sizce güzel olmuş mu? Fikirler e, yazmayı unutmayın, yani yorumlar kısmına fikrinizi yazın. Evet, geliyor yeni yeni geliyor. Dynamike, Chef Dynamike ve Pam Old diyor abi. Eski Pam'le muhtemelen Dynamike'ı yo. Aynen, eski Pam'le e, Dynamike'ı birleştirmiş, ne çıkmış ortaya? Hocam yemin ediyorum efsane mi? Pam Chef. Valla on numara yazdıkçı Pam'den var ya arkadaşlar on kat daha güzel bir kostüm olmuş bence. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Tropic Sprout ve Nani diyor abi. Burada Tropic Sprout geliyor. Burada da Nani geliyor. İkisi birleşince ne oluyor hocam? Bakıyorum ve ortaya ilginç bir kostüm çıkacak. Abi tipe bak. Nohut diye, Nohut diye bir şey çıkmış abi ortaya gördüğünüz üzere. İlginç bir kostüm gerçekten. Yani burada ne olmuş abi biliyor musun? Ben size anlatayım. Yani şeyin kafasını arkadaşlar, Sprout'un kafasını bildiğiniz e, Nani'nin kafasını eklemişler ve ortaya değişik bir kostüm ortaya çıkmış. Eller falan da Nani ama bu arada. Değişik, güzel bence arkadaşlar. Gayet sevdim. Bunu da sevdim. Devam edelim. El Primo ile Nani please demiş birisi. El Primo ile Nani'yi birleştiriyor o da. Bakalım ortaya ne çıkacak. El Primo ve Nani birleşiyor hocam. Ortaya ne geliyor bakıyorum ve El Nani gibi bir şey mi ortaya çıktı? Yok, Pirini. Aa, Pirini güzel. Yalnız kafa da güzel arkadaşlar. Bence gayet güzel abi. Yani bu arada bu bölümler gerçekten seviliyor ve benim de hoşuma gidiyor abi. Baksanıza çok değişik şeyler ortaya çıkıyor lan. Çok şaşırdım şu an. Gayet güzel. Nani ile mister P. Bol bol yeni karakterleri birleştireceğiz hocam. Ortaya nasıl şeyler çıkacak. mister P ve Nani birleşiyor. Komik bir şey olacağını düşünüyorum ben ortaya çıkan şeyin. Geliyor hocam. Bakalım nasıl bir şey gelecek ve mister P gelmiş. Oğlum her şey aynı lan bunun.
Yani kostüm tamam okey de her şey aynı hocam. Bu sefer ne geliyor? Neyse isim aynı arkadaşlar. Virüs sekiz bitte Gold Mecha Crow'u birleştir demiş. Altın Mecha Crow'la Virüs sekiz bit birleşiyor hocam. Ortaya ne çıkıyor? Güzel bir şey bekliyorum ben buradan. Ve abi kanatlar manatlar efsane bir şey geliyor. sekiz C R. Oo, Crow'un da orada em- emojiyi görüyorsunuz. Efsaneymiş abi harbiden. Evet, yeni bir şey daha geliyor hocam. Bu sefer ne geliyor bakıyorum. Demonic Boy'la Shelly please demiş. Ağlamış orada, tamam demiş. Kalp atmış, yaparız demiş. Hocam demiş, sana ayıp ediyorsun. Shelly ile Demonic Boy arkadaşlar. Gelmeyen bir türlü kostüm. Ne zaman geleceği konusunda inanın bir fikrim yok ama gelecek. Evil C abi, şeytani Shelly gibi bir şey herhalde. Güzel, bu da güzel gerçekten. Yeni bir tane daha geliyor abi. Bu sefer ne geliyor diye bakıyorum. Colt artı Bunny Penny. Tavşan Penny. Colt emojiler güzel olmuş gerçekten burada. Tavşan Penny ile Colt geliyor, birleşiyor. Ve efendim ortaya ne çıkıyor? Johnny. <laughs> Johnny Sins mi lan bu oğlum, bu ne lan? Lan tipe bak. Abi şaşı olmuş lan Colt. Oğlum bu kadar komik yapılabilirdi ya. Kupa yolu yazmışlar. Abi tipe bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten bakmayasım geldi ya. Çok komik bir tipi olmuş. Evet, burada Rusça bir şeyler yazıyor. Ben de anlamadım abi. Ne geliyor bakayım. Poco'yla. Ee, bu ne lan? Muhtemelen bir oyunla alakalı. Bilenleriniz mutlaka çıkacaktır. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ama Sako diye bir şey çıkmış ortaya ve gerçekten güzel durmuş bu arada. Bence çok klas. Evet, yeni bir tane daha kostüm gelecek. Demon Demonic Bo muhtemelen ve Bull'la birleştir demiş. Yo, normal Bull ve Demonic Bull'la birleştiriyor. Evet, Bull'la Demonic Bull birleşiyor. Yok lan, Bo ile Demonic. Oğlum ya, Demop diye bir şey ortaya çıkmış. Güzel, gerçekten kostüm güzel arkadaşlar. Neyse, zorlamaya gerek yok. Kafayı yiyeceğim yoksa. Bo ile Bull birleşiyor abi. Niye soruyorsunuz? Bu kadar üstelemeyin arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Virüs sekiz bitte Frank birleşiyor hocam. Ne çıkıyor? Bu arada video like attınız değil mi hocam? Bakıyorum şu an. Attınız. on bin like oldu gibi. Virüs sekiz bitte Frank birleşiyor hocam o zaman. Kafası sekiz bit yemin ediyorum var ya. Kafası tüplü televizyon gibi olmuş. Orada emoji de çok tatlı diyor bu arada. Evet, güzel. Like attınız ama oradan gördüm gördüm. Teşekkür ediyorum, evet. Devam ediyorum. Horus Bo, Virüs sekiz bit, Demonic Bo ve e, Kahraman Bibi'yi birleştir demişler. İlginç bir birleşim olacak. Kaç tane şeyi birleştirecek bu adam? Bu adam kaç şeyi birleştirsin? Evet, Kahraman Bibi ile Demonic Bo birleşmiş ve arkadaşlar ortaya çıkan kostümümüz tam olaraktan böyle bir şey ve orada emojiyi de görüyorsunuz. <laughs> İlginç olmuş lan. Abi efsane. Gerçekten efsane şu an. Mortis King Bull'u birleştir demiş. Mortis de King Bull'u birleştir, bakayım ne çıkıyor ortaya. Mortis'te Kral Bull birleşiyor. Ortaya ne geliyor hocam? Kral bir... Oo, gece cadısından çok daha güzel oldu kesin. Ya gerçi bu da kötü olmuş. Ya Mortis'e ruj koymak kimin aklına geldi Allah aşkına? Bana bir yetkili yazsın ya yorumlara ya. Evet, Virüs sekiz bitte Nani birleşiyor. Ve Nani geliyor abi. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Nani'yi yine çeviriyoruz hocam ve ortaya Nabit diye bir şey çıkmış ortaya ama efsane duruyor arkadaşlar, baksanıza. Abi efsane Nabit. Nabit tavşan ismi gibi lan. Frank ve Thanos birleşmiş. Aa, Frank ile Thanos'u birleştiriyor. Bakalım ne geliyor ortaya. Frank'le Thanos birleşiyor hocam. Thanos zaten bilmeyen yok. Avengers'ların korkulu rüyası Thanos birleşmiş ve ben bunu tahmin ettim az buçuk. Efsane bir şey ortaya çıkmış abi. Thanos Frank. Frenos. Franos. Frenos mu artık nasıl okunursa. Güzel olmuş. Gartrico ve Virüs sekiz biti birleştir demiş. Lütfen abi demiş ya, bunları yap demiş ya, bunları yapmıyorsun demiş. Ve o da tamam kardeşim demiş, hemen demiş. Zaten birbirlerine benziyorlar arkadaşlar. Kaş yapısı falan ortaya güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum ben ama. Evet evet güzel bir şey çıkmış, hatta Kleopatra'ya benzemiş abi buradaki arkadaki saç tarzı ve uzun uzayadıya. Gartrico ve Darle birleşiyor. Darle ne lan, başka YouTuber'lara benzedim. Daryl, tamam pardon. Evet ee, Rico ile Daryl birleşince bakalım ne, ne çıkıyor ortaya hocam. Ve ortaya çıkan şey tam olarak Darko. Yalnız efsaneymiş lan. Oğlum gerçekten çok iyiymiş ya. Abi yani hayretle izliyorum arkadaşlar. Çok da hoşuma gidiyor açıkçası. Evet, yakın bir zamanda çıkacak olan Serseri Mortis'le birleştiriyor sekiz biti. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. sekiz, bunun da bu arada çekilişini Facebook'ta yapacağım arkadaşlar. Bu akşam da saat dokuzda yayındayım. sekiz tis diye bir şey ortaya çıkmış ama bu da cillop. Gerçekten cillop duruyor. Harbiden çok güzel duruyor. Evet abi, mister P ve Gale birleşiyor. Burada ortaya ne çıkıyor diye bakıyorum. Ve mister G diye bir şey ortaya çıkmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel, elinde çantası. Gale'a sokmadıkları trip kalmadı yemin ediyorum. Tera, Ninja Tera ile Carl'la birleştir. Please demiş o da. Tamam kardeşim demiş. Dur bir dakika bekle demiş. Bir dahaki videoda yapacağım demiş. Bu arada sizin birleşmesini istediğiniz karakterler varsa arkadaşlar bu tarzda bir video sizler için ben hazırlayabilirim. Birleşmesini istediğiniz karakteri yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Takar abi, takar. Kime takar bilmiyorum ama takarmış. Gerçekten takabilir. Dikkat etmek lazım. Gale'la virüs sekiz biti birleştir demişler. Bu sefer de abi ee, Gale'la virüs sekiz bit birleşiyor. Virüs sekiz bit çok isteniyor. Çünkü gerçekten oyunun da en güzel kostümlerinden biri tabii ki de. Ve ortaya sekiz bela, sekiz bela neydi lan? Lan sekiz bela neydi ya? sekiz bela neydi? sekiz bela Nigar, kanlı Nigar, öyle bir şey vardı ya. Neyse, Demonic Bo ve ne birleşiyor? Demonic Bo ile arkadaşlar Gece Cadısı Mortis birleşiyor. Rujlu Mortis mi olur diyenlere inat birleştirmeye devam ediyorlar ve ortaya Allah belanı vermesin. Geç hocam ya. Mortis ne ya? Çok saçma. <laughs> Çok saçma. Çok kötü. Çok kötü sıradaki. Carl altı Gale please. Tamam geliyor. Carl geliyor. Gale geliyor. Ve ortaya abi nasıl bir şey çıkıyor diye bakıyorum ve Kale diye bir şey çıkmış. Kale, kale gibi gerçekten manyak, güzel. Gerçekten güzel. Evet, bir tane daha geliyor. Bu da son olacak muhtemelen. Demonic Boy'la Penny'yi birleştir demiş arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ve Penny ile Demonic Boy birleştirdi. Demonic Boy çok isteniyor. Virüs sekiz çok isteniyor. Demek ki çok seviyorsunuz abi bunu da. Görmüş olduk buradan. Ve Pembo diye bir karakter arkadaşlar en sonunda ortaya çıkmış. Süper Rare gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar, video izlediniz. Video bu şekildeydi. Umarım da beğenmişsinizdir abi. Bu serinin ikinci bölümüydü. Bugün de abi yeni karakterler Gale ve Nani'nin birleşiminden çıkan şeyi ve aynı zamanda yeni kostümlerin, daha öne gelmeyen kostümlerin eski kostümleriyle eski kostümlerle birleşiminden çıkan şeyleri gördük ve gerçekten yine merak ettiren ve bir o kadar da eğlendiren bir video olduğunu düşünüyorum. Serinin devamı için mutlaka like atıp kanala abone olmayı ve arkadaşlar sizlerin de istediği, birleşmesini istediği karakter veya kostümler varsa bunu yorumlar kısmına yazdığınız takdirde abi ben de sizler için bu tarzda video ayarlayabilirim. Tek istediğim arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmanız ve bunu bana istediğinizi yorumlar kısmına belirtmeniz. O kadar ya, başka da bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Farklı Brawl Stars bölümlerinde ben Deniz efendim yine burada olmaya devam edeceğim. Sizler de burada olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.